Merhaba arkadaşlar, benim bugün bir misafirim gelecek. Ona balık çorbası yapacağım. Önce balığımızın pullarını temizleyelim. Tamam. Biraz sebze de doğrayalım. Havuç, patates ve soğan. Şimdi de su ekleyelim. Bu kadar yeter. Ocağımızın altını yakalım. Aa, dereotunu unuttum. Biraz da tuz. Tenceremizin kapağını kapatabiliriz. Çorbam orada güzelce pişerken ben de buraları toplayayım. Bu sebzelerimin yarısını atmayacağım. Daha sonra kullanmak için dolaba kaldıracağım.
Oo, merhaba, ben geldim.
Ah, Koca Ayı hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzel kokuyor. Karnım da çok acıkmıştı.
Biliyorum, ben de senin en sevdiğin balık çorbasını yaptım.
Yam yam yam. Bayılırım. Harika.
Bakalım pişmiş mi? Pişmiş. Ocağı kapatabiliriz. Kaseye dolduralım. Al bakalım Koca Ayı, afiyet olsun.
Oo, teşekkür ederim. Ama ben balık çorbasını limonlu severim. Limon var mı?
<gasps> Var var, olmaz mı? Hemen arkanda.
Hmm? Ha. Hmm. Hmm. Sen de ister misin?
Olur.
Kendi çorbamı da sıkayım. Hmm. Hmm. İşte şimdi mükemmel oldu.
Beğenmene sevindim Koca Ayı.
Bir tabak daha alabilir miyim?
Tabii ya, hemen veririm. Peki arkadaşlar, siz balık çorbasını seviyor musunuz? Görüşürüz.
Al bakalım Ece, tabağım burada.